Okay, let's go.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi bugün heyecanlıyım çünkü arkadaşlar boss olacak. 3 bölüm sonra boss var arkadaşlar. Boss olduğu için bayağı heyecanlıyım. Şu an 2 canımız var. İnşallah başarabiliriz. Hadi bakalım başlayalım. 12. bölümden devam. Aa, domates şeyini aldım arkadaşlar. Bir de kostüm aldım size. Domates aldım. Dur. Şuraya geçelim de. Şöyle hoppa. Gidiyor gidiyor gidiyor. Zıpla ve yıldızımızı aldık arkadaşlar. Şöyle öyle bakalım. Of, ikisini de headshot arkadaşlar. Headshot. Allah, bu neymiş? Aa, öldüm. Arkadaşlar son canımız. Bekleyin. Hoppa şöyle. Hoppa böyle. Arkadaşlar ölürsek al. İnşallah ölmeyiz ya. Son canım. Arkadaşlar canları birikmemiş arkadaşlar. O yüzden çünkü Allah, başka bir oyuna girdim. Dur. Red Ball'a girelim. Allah! Ay canım gidiyordu. Nasıl öldüreceğiz lan onu? Çık bakayım. Hadi. Tamam. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle. Hoppa hoppa. Dur şu kareyi de öldürmem lazım ya. Çıksa şu manyak kare. Çıkmıyor ki. Bekle dur, gidiyorum gidiyorum ben de arkasından. Anın hayır. Oh arkadaşlar canım. Çok çok az canım kaldı arkadaşlar. Hadi şöyle hoppa. Bekle dur. Olacak. Tamam. Hadi tamam geçti. Arkadaşlar o kadar çok dikkatli olmamız lazım ki şu anda. Canımız o kadar az ki şu anda. Hoppa. Hadi hoppa, aferin. Evet arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Hadi bismillah. Hadi yürü. Yürü şöyle. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Hoppa şöyle gidiyorum. Hoppa arkadaşlar. Hoppa evet arkadaşlar. Bu bölümde geçtik. Of çok heyecanlı. Arkadaşlar şu an geçemeyebiliriz. Vallahi çok heyecanlıyım. Hoppa hadi hadi. Aa olmadı ya.
Arkadaşlar şu an yapmam sizi biraz bekleteceğim. Videonun devamını <clears throat> bekleteceğim. Videonun devamını atacağım, merak etmeyin. Ama canlarım dolduktan sonra görüşürüz. Ama yani videonun devamı olacak, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun devamına hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar canlarımız fullendi. Şimdi devam edelim. Devam edebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de şimdi fark ettim. Bütün bölümleri altın olmuş arkadaşlar. Neyse devam edelim. 14. bölümümüzde. En son şunu atlıyorduk arkadaşlar. Devam edelim. Bir saniye. Allah dur, yıldız alamadım ya. Dur be, baştan başlatacağım arkadaşlar. Yıldız almam lazım. Hadi bakalım. Yürü yürü. Hadi bakalım. Hop hadi. Yeah arkadaşlar başardık vallahi tekte. Aferin bize. Allah dur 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 dur. Gitme gitme gitme, taş gitme. Bekle dur. Hoppa şöyle yapayım. Biraz geriye git taş. Şöyle aferin. Hadi bakalım. Dur şu taşı da yerinden çıkaralım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Taş sen de hızlı. Şöyle taşla oh. Ezdik bakalım şöyle. Şimdi karenin üstüne atlama zamanı. Uf, evet arkadaşlar çok iyi atladık. Şöyle de. Aa arkadaşlar boss tabelası geldi vallahi. Arkadaşlar atlıyorum boss'umuza. Neredesin boss? Arkadaşlar çok büyük lan bu boss. Oo atlıyorum. Dur bakayım, vuracağız mı? Ha vurdum. Şöyle atlayalım üstünden. Bir daha vuracağız galiba. Allah oğlum canıma gitti. Vurduk arkadaşlar. Üstüme geliyor. Üstüne atlıyorum arkadaşlar. Çok iyi. Gel bakayım sen. Hoppa. Oğlum. Niye canım gidiyor oğlum her vurduğumda? Ne oldu? Allah kare geldi lan. Gel bakalım sen. Hoppa. Üstünden atlarım böyle işte. Şimdi biraz ne gelecek? Allah. Kare düştü oğlum üstüme. Hoppa. Gel bakayım sen. Allah. Lan ya. Arkadaşlar ya. Canım gitti. Bakayım bir daha kare geliyor. Gel bakayım sen. Karecik. Hoppa. Ne oldu lan? Böyle işte zor kalırsın. Gel. Gelin. Hoppa. Kareler bana yaramaz kardeş. Hoppa. Evet arkadaşlar. Bir daha zıplayalım üstünden. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Oğlum lan demir şövalye geldi. Oo oğlum canım gidiyor.
Hoppa. Hoppa. Öl bakalım. Allah ölmedi ölmedi. Şöyle gidiyorum. Hoppa. Oğlum zıplıyor lan manyak herif. Şöyle dur altından geçecek. Allah. Arkadaşlar üstüme geldi ya. Dur bak bu sefer başaracağım arkadaşlar. Aha geliyor yine. Manyak herif işte. Şöyle geleyim. Aha vurdum yine. Geliyor. Aa, arkadaşlar kaç. Çok kötü geldi ya. Aha bir daha vur. Vur bakayım. Hoppa. Allah. Aa geliyor manyak. Ve öyle bakalım bossçuk. Yeni top açıldı. Oo yendik mi arkadaşlar? Yendik mi? Oo ne oldu? Patladı arkadaşlar. Kare patladı. O neymiş? Oo arkadaşlar yumurta var. Boss'un yumurtası. Boss hamile kalmış galiba arkadaşlar. Ve bu bölümü de arkadaşlar. Dur onu geç. Oo ne açıldı? Oo, evet arkadaşlar. Buradan hepsinin altına tamamladık. Ve orman derinliklerine başladık arkadaşlar. Boss'u yendik valla. Bir maç da oynayalım orman derinliklerine, bakalım ne varmış. Oo bak arka plan da değişmiş. Ağaç var burada. Çok değişik lan. Şöyle buradan geçelim. Valla değişikmiş. Ben beğendim, değişik. Şöyle yapalım. Karecik sen de ezileceksin orada ama hakkını helal et. Şöyle yaptım. Böyle geçtim. Şöyle de hoppa. Bir bölüm daha oynayalım ya, bir bölüm. Dur bakalım çıkalım şuradan. Bir bölüm daha oynayalım arkadaşlar ya. Eğlencelidir. Şunu da şöyle ve bir daha. Allah yukarılara bir yerlere gittim. Allah. Hayır testere git testere. Hayır ya. Arkadaşlar testereye yakalandık ya. Hayır hayır hayır. Allah arkadaşlar. Hadi bakalım. Gel bakalım sen. Hoppa şöyle. Yıldız alamadık da neyse arkadaşlar kalsın yıldız bu seferlik. Şöyle karşıya geçtik bakalım. Karıcık ne yapacaksın? Allah. Canını götürme de. Hoppa kafana bir tane indirdim. Senin de kafana bir tane indirdim. Aferin bana. Şöyle hoppa. Evet arkadaşlar. Dur bakalım. Şöyle artık ana menümüze geçelim arkadaşlar. Bu kadar bölüm yeter. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte boss'u yendik. Orman derinliklerine geçtik. Bunun boss'unu yendikten sonra karanlık fabrika, ondan sonra ay savaşı ve son olarak da mağaralara gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi bakın. Görüşürüz.